Şimdi de eviyle mi oynuyormuş bu güzel kız?
Evet. Bizim evimiz burası.
Hmm.
Burası benim odam. Burası mutfak. Annem yemek yapıyor mutfakta. Babam da burada televizyon izliyor. Annem yemeği pişirince yiyeceğiz beraber.
İyi, afiyet olsun.
Anne, bu ev çok güzel. Hiç gitmeyelim buradan, olur mu? Olur kızım. Sana yardım edeyim mi anneciğim? Et kızım.
Kız çocuğu işte. Yusuf da kız istiyor. Yani ileride olursa iyi ki kız olsun istiyor.
İnşallah.
Menekşe, bir şey söyleyeceğim ama... Şimdi sende bir şey olursa... O olaydan sonra hamilelik falan. Allah korusun. Ah, demedim, demedim. Menekşe. Menekşe. Ay, ben ne yaptım?
Menekşe? Ne oldu?
Ya,
Menekşe? Ne oldu?
ya ben Allah korusun. Yani o olaydan sonra hamile kalma tehlikesi olur mu dedim.
Pes yani, pes. Yavrum, yavrum.
Kusura bakma ne olur, çıkıverdi ağzımdan.
Tamam kızım tamam, çıkın siz.
Hadi yürü, yürü.
Ya vallahi düşünemedim.
Tamam kes. Hastanede hemen ilaç veriyorlar böyle durumda. İğne de yapıyorlar. Kim tecavüzcüsünün çocuğunu doğurabilir ki?
Menekşe.
Bırak şimdi. Uzatma.
Niye ağladı Menekşe abla?
Yok bir şey yavrum. Hadi, hadi sen uslu uslu oyna. Al, al bunu da.
Geçti ninem. Geçti güzel kızım. Düşünme artık o günleri. Geçti kuzum. Yarın gideceksin değil mi doktoruna? Aman aksat. Aman benim kızım.
Al işte. Sana yeni bir hayat. Al işte. Al işte.
Sen dükkana gitmiyor musun oğlum?
Şunlar bir gelsin.
Geldiler.
Kadir. Ben eve gideyim. Menekşe evde bekliyor demiştin.
Tamam. Tamam.
Hı hı.
Hadi görüşürüz.
Kadir abi.
<laughs> Dur tatlım, bir konuşalım.
Halil niye gelmedi? Menekşe'nin dediklerini mi dedin yoksa?
Eve gitti. Seni orada zannediyor. Morali çok bozuk Menekşe.
Tabii. Bozdular çocuğun işini. Hepinize sövüyordur şimdi.
Menekşe!
Bir de konuşmuşlar o pislikle değil mi? Mithat diye Halil'le konuşmuş Mustafa.
Hangi Mustafa? Babam mı?
Hayır kızım, hayır.
Gel biz biraz bahçeye çıkalım.
Tamam.
Eve değil mi?
Hı hı.
Menekşe? Ne demek oluyor bu ya?
Gittim ben Halil.
Ne? Sen, sen, sen ne diyorsun Menekşe?
Sen bana söz vermiştin. Bizden önemli bir şey yoktu. Bana yalan söyledin.
Hayır, hayır, her şey bizle ilgili. Her şey bizle ilgili.
Ben yaşadıklarıma rağmen senin için ayakta kalmaya çalışıyorum.
Biliyorum canım.
Bırak! Madem verdiğin sözü tutmayacaktın, madem eline silah alacaktın, niye beni kurtardın uçurumun kenarından?
Nefes almaya devam etmek için. Çünkü sen benim hayatımda olmazsan...
Lütfen sus Halil. Bütün bunlar anlamsız geliyor yaptıklarından sonra.
Menekşe. Menekşe.
Artık durup düşünmek zamanı geldi.
Yapma. Yapma. Yapma lütfen.
Birbirimizi görmemek en iyisi.
Menekşe. Menekşe. Menekşe gitme.
Şimdi haber gelse, arasa yine seni, bir şekilde nerede olduğunu öğrensen gider misin gitmez misin? Bana dürüstçe cevap ver. Kapıdan çıkacağımı bile bile gider misin? Karşında dursa tam burada, tam burada karşı karşıya tetiği çeker misin?
Seni öyle bulduğumda neler yaşadım Menekşe. Nasıl çaresiz, nasıl suçlu hissettim kendimi.
Ya ben? Bütün bunları ben yaşadım. Ama hala onları unutmak için elimden geleni yapıyorum. Sen bana unutturmuyorsun Halil. Her seferinde daha da kinleniyorum seni benden bir adım daha uzağa aldığı için.
İstediğini yapıyor Halil, görmüyor musun? Seni kendine dönüştürüyor.
Hayır. Hayır.
Halil, beni mi daha çok istiyorsun yoksa ondan intikam almayı mı? Son kez düşün ve kararını ver.
Sen... Sen nasıl bana arkanı dönüp gidebiliyorsun ya? Tamam, zamana ihtiyacımız olduğu doğru ama böyle bırakıp gidemezsin beni Menekşe.
Bir karar vermen lazım. Madem bu dünyada en önemli şey benim için sensin diyorsun.
Beni kendinle sınama Menekşe.
Senin kendine zarar vermemen için her yolu denerim. Bir karar ver Halil.
Kolay gelsin.
Yediririz biz. Bak işine sen.
Geç kalma bari. Annen doğru söylüyor.
Yok bir şey.
Niye kalktın?
Pastaneye gitmem lazım.
Ya hadi canım ya.
<laughs> Vallahi.
Hmm. Hiçbir yere bırakmam seni.
Sen işe gitmeyecek misin?
Mm-mm.
Aslında ben de gitmek istemiyorum ama
Tamam işte annenler idare eder bir günlük.
ayıp olur.
Hmm. Al ara. Hadi.
Yusuf'tur. Günaydın demeden duramaz karısına.
Alo.
Günaydın anne.
Günaydın yavrum. Menekşe.
Ha.
Uyandırmadım değil mi?
Bu saatte uyuduğumuzu gördün mü?
Hadi hoşça kalın.
Bir dakika, bir dakika dur.
Ne oldu?
Bir dakika Menekşe. Lale çıkıyor da bir saniye. Al Menekşe.
Menekşe.
Tatlım günaydın.
Doğru git doğru gel. Başıma iş açma benim. Anladın mı?
Lale'nin işi varmış, sen götür beni.
Dur bakayım. Ver, ver telefonu. Ha canım söyle.
Anne, ben bugün pastaneye gelmesem olur mu?
Ne oldu? Hasta mısın?
Yo. Halil de işe gitmedi bugün. Yani evde kalalım diyoruz. Anne, dün gece biz...
Aa!
Aa, ne oldu?
Yok bir şey yok. Doğru git doğru gel. Başıma iş açma benim.
Selam söyle.
Halil'in selamı var.
Aleykümselam, aleykümselam. Ay Menekşe, çok sevindim.
Anneciğim, siz gider misiniz müsait olursanız?
Gideriz tabii canım, gitmez miyiz?
Belki sonra biz de uğrarız.
Yok, yok sakın hiç gelmeyin. Biz hallederiz. Tamam canım.
Teşekkür ederim.
Ah benim canım ah. Hadi, hadi kendinize iyi bakın Menekşe.
Sağ ol anneciğim. Saatler olsun.
Sağ ol aşkım.
Kahvaltı hazırlayayım.
Birlikte hazırlayalım.
Üstümü giyineyim o zaman.
Giyiniksin zaten. Gel.
Olmuş.
Hiç. Selam söylüyor. İşleri varmış. Pastaneye siz gider misiniz diye soruyor.
Ben giderim. Nasıl olsa benim dükkana gelen giden yok. Bir işe yararmış olması.
Tamam, biz de sonra geliriz.
Kadir de uyansın artık.
Bana bak, kırarım bacaklarını, anlıyor musun? Kırarım bacaklarını. Benim oğlumun, kocamın başını belaya sokarsan vallahi bilirim yapacağımı. Ne oluyor orada?
Bir şey olmuyor.
Kim bu adam? Kim dedim?
Eski bir arkadaşım burada olduğumu öğrenmiş.
Bana bak. Kırarım bacaklarını, anlıyor musun? Kırarım bacaklarını. Benim oğlumun, kocamın başını belaya sokarsan vallahi bilirim ne yapacağımı. Duydun mu beni? Eski arkadaş meski arkadaş dinlemem. Koyarım kapının önüne. Yusuf'a da söylerim. Defolur gidersin nereye gideceksen. Sen benim oğlumla evlisin. Ayağını denk al. Geride kaldı dedik o eski arkadaşlıkları. Geride kalsın. Ayağını denk al.
Hey, kime diyorum?
Tamam tamam kaldırırım şimdi.
Allah'ım sana şükürler olsun. Her şey sırayla yoluna giriyor inşallah.
Ah, çok şükür.
Allah'ım.
Evet, şimdi en heyecanlı yerine geldik. Hazır mısın?
Hazırım. Sen düşürünce yeri temizleyeceğim.
Moralimi bozma. Hop, güm. <laughs> Hop, güm. Ee, ödül nerede? E hadi çabuk. Çabuk çabuk. Hayda. Kim şimdi bu ya?
Bakarım ben.
Sen dur sen dur bakarım ben.
Pardon Halil, senin evde olduğunu tahmin etmedim.
Gel Lale.
Yok yok, ben öylesine Menekşe'ye bakacaktım.
Lale gelsene işte. Sen ağladın mı?
Yok, yok. Yusuf'la konuştuk da duygulandım. Öylesine. Neyse, ben uğrarım yine. Kusura bakmayın ne olur.
Ya bir kahve içseydin.
Hay Allah. Bir şey mi oldu acaba? Bir annemleri arayayım.
Kimseleri arama. Bırak. Ödülümü vermedin daha.
Soğudu zaten omletin.
Soğusun. Alayım ödülümü.
Ne yapıyorsun Macit? Allah aşkına bırak peşimi.
Tamam, bin arabaya konuşalım.
Bak vallahi dün zaten başım derde girdi senin yüzünden. Ya bir gören olacak.
İyi işte, bin arabaya.
Ne istiyorsun benden?
Bin de konuşalım.
Lale.
Lale! Lale!
Geldim, geldim. Geldi.
Lale bindi gitti el alemin arabasına.
Allah aşkına yavaş Hasan. Kadir kalkmasın.
Kalksın, yengesi başka heriflerle geziyor.